Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki ne yapıyorum? 160 elmas artı oradan 10 elmasımız var. Bir Brawl Pass alıyoruz. Brawl Pass. Evet, hemen videoya başlayalım. 10 elmas aldı. Etkinleştir.
Wow.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir taşımız kaldı. Olsun.
Bir de arkadaşlar Civan 30 taş alacağım böyleyken.
Zibersel bana 20 elmas beleş verdiği için, herkese beleş verdiği için tabii ki ne oldu?
Beleşe.
Beleşe Brawl Pass'im oldu erkende.
Evet.
Hadi o zaman görüşürüz.
Yaramıyor.